Yapacağım. Oradan atlayacağım.
Ha.
Hadi. Hadi.
Ama önce öğretmen lazım onu oynamayı.
Öğreteceğim işte.
Gel buraya Sarp.
Ya önce oynayalım sonra. Çıkmıyor.
Sen daha kutuyu açamadın be oğlum.
Açılmıyor ama.
Yazıyor.
Ver Sarp açsın ver.
O yazıyor. Onu oraya onu oraya yapacağız.
Tamam öğrendim, anladım.
Oraya yapacaksın.
Anladın mı oğlum?
Aha. Ama cidden açılmıyor.
Getir ver ben açayım getir. Getir bana.
Bekle.
Getir açayım.
Değil mi? Bak. Bunu yapalım.
Ben, ben
Bir dakika sen. Of ya yeter.
Oğlum içlerinden herhangi iki tanesini seç.
Tamam buldum bir tane. Gel sen buraya. Şimdi.
hı.
Kendine göre çevirme ama.
Yanıma gel. Yok. Otur buraya. Şimdi buraya buraya yanıma gel. Yanıma gel. Göremezsin. Şimdi burada farklı şeyler var. Onu bulmaya çalışacağız.
Önce bir örnek yapsan.
Tamam, mesela e, atıyorum. Bir dakika. Burada bir yerde vardı hatırlıyorum.
Hadi bak bayan.
Dur eleme.
Bayan. Hı?
Heh, bak mesela burada yıldızlar var değil mi bu bayrakta?
Bak bir şey. Hı hı.
Burada var mı?
Var.
Yok, burada bak. Şu kırmızıda yıldız var mı?
Evet.
Bunda bak. Bunda şu kır, e, yıldız var mı sarı?
Yok.
Bunda var mı?
Yok.
Bu bu.
Var.
Evet.
Tamam iki resim arasındaki fark demen lazım.
İşte iki arasındaki fark ne? Onu bulacağız. Hadi ara. Anladım dedi.
Bence anlamadım. Bir de çocuğun çapraza oturtturdun kendini tam karşısına oturdun. Nasıl bulsun o çocuk ya?
Buldum.
Buldum. O.
O.
Yok.
Sen birkaç tane örnek yapmalısın onun önünde bence.
Bak Sarp mesela. Sarp.
Hı.
Sarp bak. Burada bak kafasında bir şey var değil mi pembe?
Hı hı.
Burada yok ama değil mi?
Hı. Yok.
Neymiş? Burada var mıymış? Bu pembe şey var değil mi?
Hı hı.
Burada da yok. Yani
Yani.
nasıl biliyor musun?
Hı hı.
Ee, bunda yok, bunda var. Bunda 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 olmayanları bulacağız. Farklı olanları, tamam mı? Mesela bu böyle üflüyor, bu balon uçurtuyor. Böyle onun gibi, tamam mı? Farklı.
Ya da
Bilmiyorum, ara farkı bul.
o mu?
Bilmiyorum, ara ve bul.
Buranın
Neresi?
Yok galiba.
Vardır.